Sen Feride, namı diğer Çalıkuşu. Hayallerini, aşkını İstanbul'da bırakan asi, bir o kadar da cesaretli kadın. İnat uğruna çıktığın zorlu yolculukta bize Anadolu'nun kapılarını ardına kadar açtın. Bu yolculukta adeta devleştin. Bu kaçış seni olgunlaştırdı. Dönemin zor şartlarıyla mücadeleyi yüreğindeki sızıya rağmen sürdürdün. Öğretmen Feride olarak yıkılması zor duvarları yıkmaya, atılması zor adımları atmaya çalıştın. Evet, sonunda pişmanlığı yaşadın ama ayakta kalmayı başardın. En önemlisi de kendin için çıktığın bu yolculukta gerçeklerle bizleri yüzleştirdin. İyi ki varmışsın Feride, İyi ki. Görmeyen gözlere, taşlaşmış yüreklere dokunmuşsun. İyi ki varsın Feride. Unutulmayacaksın.